Selamlar dostlar. Bugün Big Time nedir? Big Time nasıl bir oyundur? Para kazandırıyor mu? Bununla ilgili bütün gerçeklere, bütün doğrulara değineceğiz hep beraber. Size Big Time'ı anlatacağım. Ben yaklaşık 3 aydır Big Time oynayan bir insan olarak. İlk başta Big Time nedir? Nasıl bir oyundur? Kategorisi nedir? Big Time bir MMORPG Web 3.0 NFT oyunu arkadaşlar. Aynı zamanda kendi kripto parası olan bir oyun. Big Time çoğu MMORPG gibi görünmüyor. Grafikleri biraz daha farklı. Third person anlayışı da biraz daha farklı. Knight Online, Metin 2 veya Rise Online'a kıyasla veya World of Warcraft'a kıyasla diğer oyunlardan biraz daha farklı bir anlayışa sahip bu oyun. Gerek oynanabilirlik açısından gerek grafikler açısından. Ben sizlere göstermek için bu arada grafikleri en yüksek seviyeye, efsaneviye ayarladım. Şu an biraz oyun kasıyor olabilir. Ekrana nasıl yansıyor bilmiyorum. Ben de şu anda gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı yok ama oyun biraz bende kasıyor. Çünkü benim ekran kartım çok iyi bir ekran kartı değil. 980 Ti Strix var bende. Şimdi oyundan biraz bahsedelim. <clears throat> Bu oyunda ne yapıyoruz? Nasıl para kazanıyoruz? Ne yapmamız gerek para kazanmak için? Bunları biraz anlatayım size. Şimdi ilk olarak Big Time, Big Time Studios tarafından yapılmış bir oyun. Big Time Studios'a da gelecek olursak, Big Time Studios ekibinde Riot Games'ten, EA Sports'tan, PUBG Corporation'dan, ondan sonra şu an için aklıma gelenler bunlar ama çok ünlü firmalardan isimler barındıran ekibinde bir stüdyo arkadaşlar, bir oyun yapım stüdyosu. Big Time kendilerinin sanırsam ki ilk oyunları, çok emin olmamakla birlikte sanırsam ki ilk oyunları ve gördüğüm kadarıyla oldukça başarılılar bu konuda da. Yani bence gayet iyi bir oyun. Onu baştan söyleyeyim. Hani böyle bir projeyi böyle çok tanınmayan, bilinmeyen, sıfırdan kurulan bir ekiple hayata geçirmek gerçekten yürek ister yani. Onu söyleyelim baştan. Onun dışında dostlar, Big Time Stüdyosu, Big Time Studios, Big Time'ı Open Loot diye bir platforma bağlamış. Şimdi Open Loot nedir? Open Loot'a da gelelim hemen. Big Time oynayabilmeniz için zaten Open Loot üzerinden bir hesap açmanız gerekiyor. Ya ben bu arada YouTube olaylarında biraz acemiyim, onu söyleyeyim. Yani konuşurken işte sigara yakarım, ne bileyim kahve içerim, su içerim. Yani o tür şeylere kusura bakmayın artık. Yani çok iyi bir <laughs> YouTuber değilim. Zaten ilk videom bu.
Neyse dostlar, şimdi Open Loot nedir onu anlatayım size. Open Loot Web 3.0 NFT oyunlarını bir arada tutan bir platform. Yani Steam'i biliyoruz, Epic Games'i biliyoruz. Bu platformlarda nasıl bir sürü oyun varsa Open Loot'ta da yaklaşık bir 4-5 tane oyun var. Ama Open Loot sadece ve sadece Web 3.0 NFT oyunlarını listeliyor kendi şeyinde, platformunda. Şimdi Big Time'da onlardan bir tanesi. Biz zaten atıyorum oyunda NFT düşürdük. Onun da mantığına geleceğiz. NFT nedir ona da değineceğiz. Oyunda NFT düşürdük ve bu NFT'yi satıyoruz. Paramız OpenLoot hesabımıza geliyor. Zaten OpenLoot üzerinden OpenLoot'un kendi pazarına yüklüyoruz NFT'mizi ve paramızı OpenLoot üzerinden çekiyoruz. Yani yapacağımız bütün işlemleri OpenLoot üzerinden yapıyoruz. Oyunu bile OpenLoot üzerinden indirip oynuyoruz. Onu söyleyeyim. Şimdi dostlar, NFT nedir? NFT sanal sanat eşyasıdır. Yani şöyle anlatayım size. Mona Lisa'nın tablosunu düşünün, tamam mı? Mona Lisa'nın tablosunun sanal bir şekilde patentlenmiş halini düşünün. Ona NFT diyoruz biz. Bu oyunda da NFT'ler var. Bu oyunun zaten asıl olayı NFT'ler. Bu oyunun bu kadar büyümesinde, bu kadar duyulmasındaki asıl sebep zaten NFT'ler. Şimdi NFT'ler bu oyunda kozmetik olarak geliyor. Veya Space, Time Warden, kum saati şeklinde geliyor. O Time Warden, kum saati ve Space dediğim şeyleri bundan bir sonraki videomda, detaylara girdiğim videomda anlatacağım dostlar. Şimdi kozmetik olan NFT'ler şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz şey benim karakterim. Ben Ninja oynuyorum. Oyundaki klas mantığına da değineceğim bu arada, merak etmeyin. Ben Ninja oynuyorum. Elimde tuttuğum iki tane kılıç var gördüğünüz gibi. Bu kılıçların kozmetiği NFT veya benim mesela kafama taktığım kask, saç gibi duran <laughs> o da mesela bir NFT. Şu an benim üstümde hiç NFT yok ama size mantığını anlatıyorum. Veya işte pantolon, gövdelik, bunların çeşitli kozmetikleri var. Biz bunlara oyunda NFT diyoruz. Ve bu NFT'leri bu arada oyunu oynarken şans eseri düşürebiliyorsunuz. Düşürdüklerinizi de satabiliyorsunuz. Ben bu zamana kadar yaklaşık, yani 3 aydır oynuyorum ben bu oyunu. Yaklaşık 1300 dolarlık bir NFT düşürdüm ben. Hatta ilk NFT'mi oyuna başladıktan bir gün sonra düşürdüm. Çok şanslıydım ve 600 dolar değerindeydi. Onu söyleyeyim. Neyse dostlar, şimdi diğer başlıklarıma bakıyorum. Bu arada başlık aldım. O başlıklardan okuyarak anlatıyorum. Çünkü ne hafızam çok iyi ne de çok iyi bir YouTuber'ım. <laughs> O yüzden kusuruma bakmayın yani.
Şimdi level sistemi ve rank tier mantığından bahsedeyim size. Şimdi ekranın sol üst tarafında gördüğünüz rank ve level nedir? Hani iki tane şey yazıyor. Birisi 49, birisi 36. Bunlar nedir diye soracaksınız bana. Şimdi beyaz olan aşağıdaki 49 yazısı benim rankım. Bu rank hiçbir zaman silinmiyor dostlar. Ne yaparsanız yapın bu rank burada sayılıyor, tamam mı? Oyunda size bahsettiğim gibi klaslar var. Farklı farklı klaslar var. Her MMORPG'de olduğu gibi. Bu oyunda yaklaşık 6 tane klas var. Tamam mı? 2 tanesi ara klas olmak üzere 4 tane de ana klas var. 4 ana klasımız birisi Time Warrior, Tank, Savaşçı, birisi Chronomancer, Büyücü, birisi Quantum Fixer, Healer, birisi de Shadow Blade, Ninja. Ben şu anda Shadow Blade oynuyorum, Ninja oynuyorum. Geri kalan iki ara klasımızda birisi Battlemancer, hem savaşçı hem büyücü, birisi Tech Blade, hem healer hem de ninja. Bunlar zaten skill'leriyle ara klas oluyor arkadaşlar. Onu da anlatayım. Hani ara klas dediğin ne diyebilirsiniz. Çünkü ben de ilk defa böyle bir oyunda gördüm ara klas mantığını. Skill'leri mesela atıyorum healer'ın bir skill'i var, tamam mı? Heal drone diye. Bastığınız zaman sizin etrafınızda bir drone geziyor. Sürekli size can veriyor. Bu siz Tech Blade oynadığınızda da hem healer hem de ninja karışık olan karakteri oynadığınızda da o healer'ın skill'ini de kullanabiliyorsunuz. O drone'u. Aynı zamanda ninja gibi shuriken de atabiliyorsunuz. Mantık bu kısacası. Onun dışında dostlar her şeyi anlatıyordum. Rank ve level mantığını. Şimdi sol altta gördüğünüz 36 benim cep saatimin seviyesi. Şimdi cep saati nedir? Şimdi Tab'e basıyorum. Bu gördüğünüz şeyler benim char'larım, tamam mı? Hani ne olur MMORPG'de ne yaparsınız? Farklı farklı char kasarsınız ya, bir warrior kasarsınız, işte bir hunter kasarsınız, farklı farklı karakterler kasarsınız. Ama bunlar için de oyunu işte lobiye dönmeniz gerekir. Farklı bir char'a geçmeniz gerekir. Bu oyunda öyle bir şeye ihtiyacınız yok. Bu oyunda karakterlerinizi üstünüzde taşıyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz cep saatleri sizin karakterleriniz, oyundaki klaslarınız, tamam mı? Şu gördüğünüz şey Tier 5 Shadow Blade saati. Bu gördüğünüz Tier 4 Healer saati. Bu gördüğünüz Tier 2 savaşçı saati. Benim oyuna başladığım saatim, uğurlu saatim, NFT düşürdüğüm. Bu da Tier 4 bir savaşçı saati. Bu da Tier 5 yine bir ninja saati. Bu Battlemancer. Pardon. Evet, Battlemancer saati doğru. Tier 4. Bu da Tier 4 Technoblade saati. Şimdi ben Healer oynamak istiyorum. Mesela şu an bugün Ninja oynadım. Ninja beni çok sıktı, tamam mı? Sıkıldım Ninja oynamaktan. Veya partimde bir sürü Ninja var. Bir tane şey eksik. Healer eksik. Hemen abi Healer saatime geçiyorum. Bunu oynuyorum. Tak, bir anda partinin ortasında char değiştirdim. Oyunun içindeyken hiç lobiye dönmeden.
Bu olabildiğince güzel bir şey bu arada. Yani ben çok sevdim bu mantığı açıkçası. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Aynı zamanda her saatinde kendi özellikleri var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi işte burada ne bileyim bakıyorum kendi saatime, sol taraftaki mor olandan bahsediyorum. Artı 100 çeviklik veriyor. Diğer saate bakayım mesela. Bu kaç veriyor? Bu da artı 25 çeviklik diyor. 210 da maharet veriyor. Bu aşağıda 210 çeviklik yazıyor ama o maharet aslında, çeviri problemi var biraz. Yani kısacası her saatin kendine özgün bir özelliği var ve siz bu saatleri oyunu oynarken düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela oyuna başladınız, oyunu oynuyorsunuz, 30 seviye oldunuz, tamam mı? Veya 40 seviye oldunuz. 40 seviyede Dungeon'da, Dungeon mantığını falan da anlatacağım bu arada. Sorularınız yani böyle işte şu ne bu ne diye sorduğunuz bütün soruları detaylı bir şekilde anlattığım videodan izleyebilirsiniz. Bu Big Time'ı tanıtmak adına çekilmiş bir video. Neyse Dungeon'dan düşürüyorsunuz bir saat, takıyorsunuz abi. İşte özellikleri falan müthiş. Onu kasmaya başlıyorsunuz. Bu arada her taktığınız saat, yeni taktığınızda, ilk taktığınızda mesela atıyorum benim şu anki saatim var ya Tier 5. Bu saat 36 seviye. Ben bu saati bir seviyeden kasmaya başladım. Yani şimdi mesela bende bir tane şey var. Bu ne? Technoblade, Techblade saati. Bu da mesela seviye 9. Bunu da bir seviyeden kasmaya başladım. Kısacası char'larınızı bir seviyeden kasmaya başlıyorsunuz. Rankınız yüksek olsa dahi, şöyle tekrar ESC'ye basalım. Rankım mesela 49. Ben yeni bir saat düşürüyorum. O saati kasmak istiyorum. Güzel bir saat, özellikleri güzel. Ne olursa olsun arkadaşlar, ne kadar yüksek olursa olsun rankınız, siz birden başlıyorsunuz abi kasmaya. Onu söyleyeyim. Yani yeni çar kasar gibi düşünün. Ama tabii ki oyunu bildiğiniz için ve saatiniz de güçlü olduğu için, AFK kaldığım için çok fazla oyundan attı beni bu arada. Şöyle hemen girelim tekrardan. Oyunu bildiğiniz için ve saatiniz de güçlü olduğu için arkadaşlar, kasmanız tabii ki ilk oyuna girdiğiniz zamanki kasmanızdan daha hızlı oluyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani oyunda mesela ilk 30 seviye oluşunuzla 40 ranka ulaştığınızdaki 30 seviye oluşunuz arasında dağlar kadar fark var. Çünkü hem oyunu biliyorsunuz hem de saatiniz daha güçlü. Her şeyi çok hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz ve aynı zamanda moblara mesela ilk oyuna başladığınızda 5 vuruyorsanız güçlü bir saatle yeni çar kasmaya başladığınızda 30 vuruyorsunuz, 40 vuruyorsunuz. Anladınız mı? Yani hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Ondan yana da problem yok.
Kısacası oyun temel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Rank sistemini anlattık, level sistemini anlattık, cep saati, char mantığını anlattık, klasları anlattık, oyunun nasıl bir oyun olduğundan bahsettik. Oyundan geri kalan detaylar, işte hani mesela tab'e bastığım zaman bu saatimin yanındaki şeyler ne veya işte envanterimdeki potlar ne işe yarıyor, bu çipler ne, bu işte portal potları ne işe yarıyor, itemler işte ne işe yarıyor, statlar hangi çara hangi stat verilmeli, işte yukarıda zaman çizelgesi diyor, bu ne, koleksiyon ne, bu tür detayları arkadaşlar detaylı anlattığım videoda, Big Time detaylı olur ismi veya işte detayla ilgili bir kelime geçiririm yani o videoda kesinlikle. Bundan sonraki video olacak. O videoda detaylı bir şekilde oyunun derinliklerine inip her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Bu videoda kısa ve kaba ve öz bir şekilde oyunu size anlatmak istedim, öğretmek, göstermek istedim. Daha detaylı oyunu öğrenmek isterseniz bir sonraki videoma bakabilirsiniz. Bu arada şu sorunun da cevabına geleyim. Çok merak eden insan olacaktır eminim ki bu soruyu. Bu oyundan para kazanabiliyor muyuz? Bu oyundan evet para kazanabiliyorsunuz. Söylediğim gibi ben bu oyunda 3 aydır oynuyorum. Oyuna başladığım ilk gün, daha doğrusu başladıktan bir gün sonra ben 600 dolar kazandım bu oyundan. Ve bu oyuna ne bir yatırım yaptım, ne bir para yatırdım, ne de oynamak için para verdim veya paramı çekmek için bile para vermedim. Onu söyleyeyim. Yani oyundaki her şey ücretsiz. Para kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Tabii ki ne kadar oynadığınıza ve hangi zaman aralığında oynadığınıza bağlı değişiyor arkadaşlar bu. Çünkü benim bazı teorilerim var NFT düşürmekle ilgili. Her Big Time oyuncusunun olduğu gibi. Kısacası dostlar tamamen sizin şansınıza bağlı bu para kazanma durumu. Ama kazanılıyor mu? Evet, gerçekten kazanılıyor. Dileyen olursa, isteyen olursa ben bunu size kanıtlayabilirim. Hiç problem değil. Sadece oyunu oynamanız, oyunda vakit geçirmeniz, biraz oyunu öğrenmeye çalışmanız yeterli olacaktır. Zaten oyunu oynarken oldukça keyif alacağınızdan eminim. Çünkü piyasada daha önce hiç böyle bir oyun yoktu. MMORPG sayfasına yeni bir sayfa açtı diyebilirim yani Big Time. Gerçekten piyasadaki oyunların hepsinden daha farklı ve daha böyle iyi ilerliyor diyeyim ben size. Gerek grafik olsun, gerek oynanılabilirlik olsun, gerek para kazandırma sistemi olsun. Oldukça iyi yani şu anda iyi bir düzeyde. Kendinize iyi bakın dostlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bundan bir sonraki videom, daha detaylı Big Time inceleme videomda sizleri bekliyorum. Eminim ki kafanızda soru işareti kalmıştır. Kusura bakmayın, yeni bir YouTuber'ım. Hayatımda ilk çektiğim video hatta.
Diğer videomda daha detaylı ve daha net bir şekilde size Big Time'ı anlatacağım, öğreteceğim. Şu nedir, bu nedir? Emin olun aklınızdaki bütün soru işaretlerini gidereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Daha fazla video isterseniz veya bu videonun daha güzel yerlere ulaşmasını isterseniz videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kafanıza göre yani yapmasanız da olur, nasıl isterseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.